Videoya girmeden önce arkadaşlar daha fazla Ben Terrace'ın okul bölümleri gelmesini istiyorsanız şu an beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun. İyi seyirler.
Sonunuz geldi. <laughs> Kalkanın kırılacak küçük kızım ve büyük babanı da seni de yok edeceğim.
Ben, ben neredesin? Kalkanım doğru dediği gibi kırılacak. Neredesin sen yine?
Ben neredesin? Hadi bizi buradan kurtar.
Ah, yetiştim yetiştim büyük baba, geliyorum. Bu Hex'in yaratıkları beni az kalsın bu gezegenden aşağı düşürüyordu. Uzay boşluğuna düşüyordum, hemen geliyorum, bekleyin. Aha, saatimi artık kullanabilirim. Tamamdır tamamdır. Şimdi saat beni iyi dinle. Bak, bir önceki verdiğin uzaylı gri maddeydi. Hiçbir şey yapamadım. Etrafta sadece ışık taşları vardı ve ona ışık attım sadece. Şimdi, şimdi bana doğru düzgün uzaylı vermenin zamanı geldi Omnitrix. Hadi bakalım şimdi kahramanlık zamanı.
<laughs> Çok az kaldı, çok az kaldı. Benim gücüm sınırsız ama senin gücün bitiyor kızım.
Ah, üf, of bu benim bir gelsin onu var ya öldüreceğim. Neredesin ben? Allah.
Yettim, yetiştim, geliyorum, bekleyin, az daha dayanın. Geliyorum, geliyorum.
Bir dakika bir dakika sen ciddi misin ben?
E, ne oldu ki? Ne oldu ki Güven? Ne oldu?
Şapşal, büyü dünyasındayız. Teknoloji dünyasında değil. Alabileceğin en kötü ama en kötü uzaylıyı almışsın. Etrafta bir tane teknolojik alet yok. Neyi güncelleyeceksin sen?
Ba- bana şapşal deme. Bulurum. Çekil bakalım şöyle. Al bakalım. Ben dayanırım. Karşınıza ben geçerim. Aa! Aa! Ne oluyor?
Şapşal, çekil önümden, çekil. Senin büyü gücün yok ve senden büyü gücü alamam. Benim hedefim kuzenin Gwen. Çekil, aradaki aktarımı bozuyorsun.
Ben de çok meraklısı değilim. Çıkamıyorum buradan. Allah!
Ah, kimden medet umuyoruz? Bir de şuna bir bak. Ah, bir dakika, arka tarafta fotoğraf makinem vardı.
Hareket edemiyorum. Ah, bir dakika. Hadi. Bir yetişebilirsem şöyle. Hadi. Hadi. Ah, işte bu. Tamamdır. Gel bakalım buraya. Al şunu. Bakın o kadar parmağınıza değmedi, gördünüz mü? Hex'e bir tane pompalı tüfek sıktım, yok oldu, parçalara ayrıldı. Gördünüz mü, sizi kurtardım.
Ya ne demezsin ne demezsin. Yanımda o fotoğraf makinesini getirmeseydim sen onu geliştiremezdin ve buradan kurtulamazdık. Az kalsın ölüyorduk Ben.
Maalesef kuzenine katılmak zorundayım ben. Şu sıralar çok fazla yanlış uzaylı seçimi yapıyorsun ve bunun farkındayız. Azmut'la konuştum ve Azmut da bu durumu iyi gelebilecek şeyin uzaylı okulu olduğunu söyledi.
Ne? Ol- olmaz, olmaz, olmaz büyük baba olmaz ya. Büyük baba olmaz ya. Yaz tatilindeyiz lütfen. Gönderme beni okula.
Yapacak hiçbir şey yok. Eğer bu Omnitrix'i taşıyorsan kullanmasını öğrenmelisin.
Ha, gördün mü ben işte, ha böyle dersini alırsın.
Gwen, sen de gideceksin uzaylı okuluna.
Ne? Ben nasıl gidebilirim büyük baba, ben bir şey yapmadım ki. Ne güzel kullanıyorum büyülerimi, güçlerimi, anodite formumu.
Hem kuzenine göz kulak olman hem de yeteneklerini daha iyi şekilde kullanabilmen için gönderiyorum seni de.
Of, başımın belasısın ben.
Büyük babam, Gwen'in bana göz kulak olmasına ihtiyacım yok. Ben kendi başıma giderim. Gelmesin bu.
Aman iyi be, ben de gelmeye çok meraklı değildim zaten.
Kavgayı kesin. Hadi gidiyoruz şimdi.
Büyük baba burası mı?
Evet çocuklar, burası. Bakın bu da müdürünüz.
Sizler sanırım birazcık erken gelmişsiniz. Çünkü okulun açılmasına daha bir hafta var.
Ne? Nasıl?
Galaksiler arasında trafik oluşmuş ve bir güneş patlaması sonucu uzay tozları her tarafı kaplamış. O da uzayda kargaşaya sebep olmuş. O yüzden öğrencilerimiz geç kalacaklar. Ama sizi içeride birisi daha bekliyor. O da erken geldi. Hadi içeri girelim.
Ah tamamdır, hadi içeri girelim o zaman. Oha bu, bu nasıl bir kapı?
Uzaylıların ne yapacağı belli olmuyor. Günde otuz kırk kere kapı kırılıyor. O yüzden çelik korumalı kapı yaptırdık. Hadi içeri girelim.
Vay kocaman bir okul. Aa içeri girelim. Aa müdür beni bekliyor. Aa Azmut sen de mi buradaydın?
Max bana anlattı. Seni neden buraya yazdırması gerektiğini, neden ihtiyaç olduğunu. O yüzden ben de uzaylıların daha iyi kullanman için ve hangi uzaylının hangi durumda ihtiyacı olduğunu anlaman için Omnitrix'e bir bariyer koydum.
Ne? Nasıl yani? Aa ne oluyor? Ne oluyor? Bizimkisine ne oluyor? Büyük baba. Nasıl yani istediğim zaman istediğim uzaylıya dönüşemeyecek miyim? Bunu ben seçemeyecek miyim?
Hayır, hayır. Öğretmenlerin izniyle öğretmenlerin o derste hangi uzaylının işe yarayacağını düşünürse onun kilidini açıp ona dönüşmene izin verecekler.
A- ama hayır olmaz büyük baba. Ya bunu dememiştin bana.
Bu senin için önemli. Son olayda da görüleceği gibi büyü dünyasında güncellemeye dönüştüm ben. Bu büyük bir hataydı.
Ama ama yine de günü kurtardım. Sizleri kurtardım.
Evet, çantamdan düşen kamerayla birlikte o kamerayı getirmeseydim acaba neyi güncelleyip neyi son teknoloji hale getirip karşımızdaki Hex'le savaşacaktı?
Of sen sus Güven ya. Büyük baba.
Aa, hadi bakalım, daha fazla söylenmeni istemiyorum. Uzaylıları çok iyi kullanacaksın ve dünyaya çok iyi bir kahraman olacaksın.
Max, hadi gidelim artık. Seninle yapmam gereken bir iki iş var.
Tamamdır Azmut, çocuklar. Hadi görüşürüz, size iyi ama iyi bir eğitim öğretim yılı diliyorum. Umarım başarılı olsunuz, beni buraya getirtmeyin, tamam mı? Ve en önemlisi başınızı belaya sokmayın. Özellikle ben, sen, Güven, göz kulak ol ona.
Tamam büyük baba, merak etme.
Of onun göz kulak olmasına ihtiyacım yok ya. Allah Allah. Ee, ben şu tavuğu alayım. Şu anlık yeterlidir. Kolay gelsin. Şimdi gidelim.
Şununla oynayıp durma, ben bozacaksın yine.
Dur ya, yapacağım yapacağım. Şu bariyeri açmanın bir yolu olmalı. Of Azmut of. Bekle şimdi kodlarla giriş yapacağım. Şöyle küçük bir uzaylıya bile dönüşemiyorum ya. Hadi hadi.
Oha! Sizler Ben Tennyson ve Güven olmalısınız. Sen Ben Tennyson, sen de Güven olmalısın. Sizin geleceğinizi duyduğum için bir ay önceden geldim. Sonra kandırıldığımı düşündüm ama gerçekmiş. Merhaba, ben Açu.
Me- merhaba Açu.
Merhaba. İsterseniz gelin size okulu gezdireyim. Bir aydır tek başıma dolaşıyorum.
Aha, hadi gidelim o zaman gezelim.
Benim yemeklerim bitmedi. Siz gezin, ben size daha sonra katılırım. O zaman Bay Tennyson takip edin beni. Vay, Omnitrix demek ki böyle bir şey. İnanılmaz, çok iyi. Ay, dokunabilir miyim? Veya veya uzaylıya dönüşebilir misiniz? Hep televizyonlardan izliyordum. Şimdi gerçekten dönüşseniz çok iyi olur.
Ee, şey yani...
Hatta hatta benim benim aynı benim gibi bana benzeyen bir uzaylıya dönüşür müsünüz sonuçta? Bu saatte her uzaylının D N A'sı olmalı değil mi? O zaman benim D N A'ma da dönüşebilirsiniz.
Ee, senin senin ırkın ne? Ben senin hiç sana benzeyen bir uzaylıya dönüşmedim. Senin farkın ne insanlardan? Yani uçabiliyor musun? Özel gücün ne? Aa, biz aslında insanların çok çok uzaktan kuzeniyiz. Başka dünyaya gitmiş kuzeniyiz. Sadece ten rengimiz değişik.
Belki Azmut o yüzden eklememiş olabilir. Ama neyse, boş ver. Hadi uzaylıya dönüş.
Aa, ama ben ben uzaylıya dönüşemem, yapamam. Azmut saatime bariyer kurdu. Onu aşamadığım için dönüşemiyorum.
Ne? Nasıl yani? Uzaylılar var ve dönüşemiyorsun. Peki, peki neden bunu yaptılar sana?
Çünkü uzaylı seçimim iyi değilmiş. Nerede ne uzaylı seçmem gerektiğini bilmiyormuşum ve burada bütün uzaylılar güçlerini öğrenip ona göre uzaylı seçecekmişim o yüzden.
Aa, bu büyük bir haksızlık.
Bu haksızlığı giderelim mi? Hadi o bariyerde ufak bir delik açıp uzaylıya dönüşmeni sağlayalım mı?
Ne? Bunu yapabilir miyiz gerçekten?
Laboratuvar sınıfımız var ve bomboş, kimse yok. Ve bir sürü bilgisayar var bence. Sadece küçük bir hack yapabiliriz.
E ne duruyoruz o zaman? Hadi gidelim. E peki bunu nasıl açacağız?
Sen bana bırak. Müdürün otuz kırk kere girişini gördüm. Kapı iki iki dört dört yedi. Yönetici girişi. Açıl. Aha, açıldı. Hadi girelim.
Ha, aha girelim. Arkadaşlar vallahi açı yapmaya başladık. Kocaman bilgisayar var. Bunu da birlikte hackleyeceğiz Omnitrix'imi. Hackleyelim mi, ne diyorsunuz? Hackle diyorsanız şu an beğen tuşuna basın ve yorumlara bir yazın arkadaşlar. Hackleme, hayır, uzaylılara erişme diyorsanız arkadaşlar yorumlara iki yazın. Hadi bakalım, üç saniyeniz var. Tam ekrandan çıkın ve dediklerimi yapın arkadaşlar. Tercihinizi yapın, bekliyorum. Ana burası çok iyi. Vay be, ne yapıyorsun Açu?
Şimdi bitecek işim, bekle kardeşim.
Tamamdır, bekliyorum.
Arkamda görmüş olduğun o kırmızı yere saatini uzatacaksın.
Tamamdır.
Sonra yukarıdan ışık gelecek ve onu kısa süreliğine hackleyeceğiz.
Ay tamam, hadi bakalım. Arkadaşlar siz de cevapladınız mı sorduğum soruyu? Aa, hadi bakalım, çok heyecanlıyım.
Hazır mısın?
Hazırım, sen ne yapıyorsun?
Ayarlıyorum, ayarlıyorum.
Tamam o zaman.
Üç, iki, bir. Koy, koy bakalım saatini.
Tamam. Aa koydum.
Açtım.
Ha? Aa! Ha? Aa işte oldu. Oluyor sanırım, sesler geliyor. Aha oluyor sanırım. Açıyor, oluyor oluyor.
Bitiyor ve bitti. Şimdi uzaylıya dönüşmeye çalış.
Ha? Tamam. O zaman insana zor. İnsana zor. İşte bu. Hop. Gel bakalım.
Ha, dönüştürdüm, yapabildim, inanmıyorum. Gerçekten insana zor.
Aynen öyle. İstersen şu arkadaki şeyi kaldırayım mı yoksa kaldırmayayım mı? Ne diyorsun? Hop yakalayayım mı ya da seni, ne diyorsun?
İnanılmaz, çok iyi, çok iyi.
Ha? Ha? Ne oluyor? Ha? Ne oldu be?
Aha, inanılmaz, şimdi de güncellemeye dönüştün, inanılmaz.
E, iyi de ben dönüşmek istemedim ki. Ne oluyor be? Ha? Ne oluyor? Oo! Ha? Ne oluyor? Aa! Aa!
Bay Tennyson, uyanın. Hayır, uyanın.
Ah, ne oluyor? Ne oluyor Açu? Ne oldu bana? Ne oldu?
Bilmiyorum, Omnitrix'iniz garipleşti. Güncellemeniz değişti.
Ah, of, Açu bir daha bu işlerle uğraşmayalım. Omnitrix'imi de kaybetmek istemiyorum. Bunu kimse görmesin ve duymasın, tamam mı aramızda?
Tamam tamam Bay Tennyson.
Hadi gidelim, gel gel. Takip et beni, bir an önce gidelim. Kapıyı da kapa.
Hop, tamamdır. Hadi gidelim, az kalsın Bay Tennyson'ı yok Diyordum. Kapat. Ah, tamamdır, gidelim.
Sonunda <laughs> kurtuldum. Kur... Ne oluyor? Hayır, hayır. Tekrardan o yarım formuma dönüştüm. Normal güncellemelerden de daha alttayım. Sen bir an önce kendimi eski kırmızı halime döndürmem gerek. Ben Tennyson. Bunu sen yaptın. Senden intikamımı alacağım. Öncelikle şuraya girelim.
Daha fazla Ben Tennyson Uzaylı Okulu bölümünün gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya artı bir like yapmaya çalışalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.